Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ING Bank'ta ihtiyaç kredisi nasıl alınır, ihtiyaç kredisi başvurusu ve hesaplaması nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için ING Bank'ın internet ya da mobil şubesini açıp ihtiyaç kredisi hesaplama alanından ihtiyaç kredisinin tutarını, vadesini seçip hesaplayabilir. Hemen başvuru butonuna tıklayarak başvurabilirsiniz. İhtiyaç kredisi kampanya koşullarını okuyabilirsiniz. Hemen başvuru butonunu tıklayarak siz de kolaylıkla ING Bank'ın ihtiyaç kredisine başvurabilirsiniz. Kişisel bilginizi giriyorsunuz. Devam butonunu tıkladığınızda ING Bank'tan siz de kolaylıkla ihtiyaç kredisi başvurusunu yapıp faydalanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.